Bu nedenle gece hem dosttur hem de düşman. Fakat bunun bilincinde olan iyi eğitilmiş bir komando için gece, onun en büyük yardımcısı düşman saflarına sessizce sızmasını sağlayan karanlık bir örtüdür. Komando harekatının gereği olarak EĞİRDİR Dağ Komando Okulu ve Eğitim Merkezi Komutanlığı'nda gece eğitimlerine özellikle çok önem veriliyor. Komandolar yaptıkları gece eğitimleri ve tatbikatlarıyla karanlıkta intikal ve en kısa sürede hedefi bularak tesirsiz hale getirme yeteneğini geliştiriyor. Geleceğin komandosunu yetiştirmek ve karşılaşabileceği güçlüklere tahammül yeteneğini artırmak maksadıyla personele daha iyi eğitim vermeyi amaçlayan EĞİRDİR Dağ Komando Okulu ve Eğitim Merkezi Komutanlığı, bunun için Eğirdir'in Karaburun bölgesinde modern bir komando özel engel parkuru inşa ettirerek hizmete aldı. Karaburun Komando Özel Engel Parkuru, çok maksatlı yetmiş altı metre yüksekliğindeki bir kuleyle, su üstü, su altı ve karada konuşlu yüz otuz iki engelden oluşan kompleks bir eğitim tesisi. Bu özel parkurdan bütün kursiyerler geçirilerek, ileride alacakları görevleri en iyi şekilde yerine getirebilecek bir eğitim görmeleri sağlanıyor. Tehlikeli, tehlikeli olduğu kadar da zor olan bu eğitim, kendine olan güven duygusu gelişmiş, soğukkanlı, iradesine hakim, sebat ve dayanıklılığı yüksek, her tür zorluğa göğüs gerebilecek ruh ve karakter yapısında komandolar yetiştirmenin en önemli aşamalarından sadece biri.
Parkur içindeki en önemli eğitim yapılarından biri, yetmiş altı metrelik toplam yüksekliğiyle dünyanın en yüksek tırmanma ve iniş parkuruna sahip olan çok maksatlı kule. İki bölümden oluşan kulenin otuz beş metrelik beton bölümü, çeşitli tekniklerde tırmanma ve inişe, çelik konstrüksiyon bölümü ise helikopterden inişe ve paraşüt atlayışına uygun yapılmış. Beton bölümün iç ve dış yüzeyine monte edilen değişik şekillerdeki çıkıntılar sayesinde çeşitli iniş ve tırmanış teknikleri kullanarak on koldan aynı anda dağcılık eğitimi ve yüksek binalara iniş çıkış eğitimi yapılabiliyor. Çelik konstrüksiyon bölümünde ise ikisi karaya ikisi göle olmak üzere dört koldan helikopterden iniş eğitimi ve dört ayrı koldan aynı anda paraşüt atlayış eğitimi yapmak mümkün. Komandolar bu çok maksatlı Komando Dağcılık Kulesi'nde eğitim yaparak özgüven ve cesaretini pekiştiriyor, muharebede alacakları her tür zor görev için daha da hazır hale geliyorlar.
Komando! Komando!
Her tür komando harekatında gizlilik ve ani baskın son derece önemlidir. Bu nedenle komandolar sarp ve güç arazi kesimlerini kullanmayı tercih eder. Modern teçhizat ve malzemeyle donanmış, en son gelişmiş askeri dağcılık tekniği eğitimi alan komandolar, Torosların sarp, geçit vermez kayalıklarında kartal ve şahinlerle yarışır sanki. Dağları yuva kabul eden komando, arazide her tür hava şartlarında gece ve gündüz çok rahat hareket eder. Araziyle bütünleşmek onlara ayrı bir heyecan ve zevk verir. Zoru başarmak, imkansızla biraz daha uğraşmak, komandonun doğasındadır. Bu doğasıyla eğitimini pekiştiren komando, kusursuz olma özelliğine ulaşır. Sessizliğiyle gölgeleri, sürünmesiyle yılanları kıskandırır adeta. Komando yıldırım gibi başlar, su gibi sıyrılır. Komando harekatını tamamladığında geriye sadece toz ve duman kalır.
Yakın dövüş sanatını ve tekniklerini iyi bilmesi gereken komando, vücudunu doğal bir silah olarak kullanıp düşmanla gireceği her mücadeleyi kazanacak azim, yetenek ve güce sahip. Araziyi kendine dost edinen komando için karşılaşacağı herhangi bir göl, bataklık, nehir engel oluşturmaz. Her çeşit sudan geçiş eğitimi alan komando, dağlarda, vadilerde, yamaçlarda gösterdiği ataklığı ve çevikliği, azgın sularda da gösterme yeteneğine kavuşur. Her tür durum ve şarta uyum sağlayabilen komando, suda karşılaşabileceği herhangi bir engeli de alt etmesini bilir. Yüzerek, dalarak hedefine en kısa sürede ulaşır. En elverişsiz durumları bile lehine çevirebilme yeteneğine sahip komando, bot kullanarak su yoluyla düşman bölgesine sızar. Düşmanın beklemediği anda dik yarlardan tırmanarak kıyıya çıkar ve düşmanın derinliklerine ilerleyerek hedefini yok eder. Düşmanın su üstü ve su altı tesislerine büyük bir titizlikle ve sinsice yaklaşan komando, hedefine uygun yerleştireceği tahrip maddeleriyle onu imha eder ve süratle bölgeden uzaklaşır. Komando, tüm bu su üstü ve su altı görevlerini başarıyla yerine getirebilmek için eğitimini her an sürdürmek zorunda. Bu amaçla yaptığı eğitim ister havada helikopterle, ister su üzerinde botla olsun fark etmez. Komando en uygun yer ve zamanda bota biner, botunu terk eder veya düşman gözünden gizlenmek için botu devirir.